Selamün aleyküm dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki ben YouTube'u bıra- bırakmıştım. Ama bu yani bazı insanlar sadece o yorum için bıraktım sanmış. Bunun birçok nedeni var. Onları şimdi size söyleyeceğim. Ee, bir, e, gerçekten öyle çok yorumlar alıyordum. Ve ben onları siliyordum yani siz görmeyin diye. İkincisi ise benim tabletim e, telefonum donuyor ve edit yaparken çok çok zorlanıyorum. Editlerde editlerde de bazenleri donuyor video. Yani ben de sizi böyle kötü editlerle karşılamak istemiyorum. Onun için böyle YouTube bırakmıştım ben. Ee, belki geri dönerim bilmiyorum. Ee, ba yani dedim kanala birisine verdim. Evet verdim ama video çekmiyor. Yani videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.